Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Nokia telefonlarda model bilgisi nasıl çıkar onu sizinle paylaşacağım. Model bilgisine ulaşmak için tuşlama yapmanız gerekiyor. Yıldız kare dört tane sıfır kare tuşuna bastığınız zaman model bilgisi ekrana çıkıyor. Gördüğünüz gibi Nokia iki yüz on. Diyelim ki bir telefonunuz var. Markası Nokia olduğunu biliyorsunuz ama modeli bilmiyorsunuz. Bir telefoncuya gittiğiniz zaman ya bir batarya alacağım, Nokia bir telefonum var tuşlu ama modeli bilmediğiniz zaman telefonu getirmeniz gerekiyor. Model bilgisi bildikten sonra telefonu götürmenize gerek yok. Bütün parçaları bu şekilde alabiliyorsunuz. Tekrar deneyelim. Yıldız kare dört tane sıfır kare tuşuna bastığı zaman gördüğünüz gibi şöyle ekrana çıkıyor. Yıldız kare dört sıfır. Yes'e basmanıza gerek yok. Kare bastığınız zaman otomatik olarak model bilgisi ekrana çıkıyor. Şu şekilde. Evet, videonun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.